bin dokuz yüz yetmiş bir Kastamonu doğumluyum. İlk orta lise burada okudum. Meslek yükseği Çankırı'da okudum. Okul bittikten sonra bir fabrikada işe başladım. Benim esas ikinci mesleğim de elektrik teknisyenliği. yirmi dokuz sene bir fiil fabrikada işçi olarak çalıştım. Şu an baba mesleği olan saz yapımcılığına devam ediyorum. yedi yaşında babamın yanına gelmeye başlamış. Saz yapmıyordum ama dükkan süpürüyordum. İşte ufak tefek bu bıçağı elimize alıp e, burgu yapı-, yapıyorduk. Bu işin tozunu yutmak der, derler ya, hani tam o tozunu yutmaya yedi yaşında başladım diyebilirim. Amcam, babam bu işi yapıyordu. Babadan kalma bir meslek zaten bu. Amcam bin dokuz yüz elli dört yılında ilk dükkanı açıyor. Bura bin dokuz yüz yetmiş beşte kuruldu. yetmiş beşte sanayi yapılınca buraya geçmişler. Zaten sanayinin yapımında da amcamın öncülük yapmış. Diğer esnaflara da faydası olmuştur. Ahmet Tekeli. Saz gönül telidir. Yani gönülden geleni, e, dışa vuran teller vasıtasıyla olsun, yani sazın kendisiyle olsun, e, dışa vuran bir çalgı çeşidi. Bize ta bu Dede Korkut'tan, Kopuz'dan başlayarak gelmiş ve günümüzde bu aşamaya, bu konsepte oturmuş bir bağlama ise e, bu yaptığımız Türk e, halk müziğinde çalınan çalgı çeşididir. Telli bir çalgıdır. Ben e, bir, biraz çalıyordum. Daha sonra iki bin sekizde parmaklarımı kaybedince çalma işini bıraktım. Direkt yapmaya <laughs> devam ettim. Vallahi ağaç düzlerken planya denilen bu alete kaptırdık parmaklarımızı. Bu işin devamlılığı çok önemli. Yani gelecek kuşaklara bu işi aktarmak e, benim için e, birinci öncelik. Kendi oğullarım da bu işi yapmaya çalışıyordum ama bir tanesi mühendis oldu. Şu an Ankara'da çalışıyor. Küçüğü lise yeni bitirdi. Pek buraya gelmiyor ama bilmiyorum yani ileride ne olur. Z kuşağı denilen kuşaktan yani ulaşması zor. Bilgisayar bağımlısı. Bu işi aktarmak biraz benim için zor olacak. Sürekli buraya geliyorlar da yani herkes bu işi yapmaya istekli fakat kabiliyet meselesidir bu. Yani bu gelenek, görgü, anane deniyor ya mesela, görmekle bir de kabiliyetle alakalı. Ele yatkın denilen şey burada çok ön, ön plana çıkıyor. Çünkü her şey el işçiliği. Kastamonu'da e, köyde yapan bir arkadaş var şu an. Sıfırdan yapan. Dükkan olarak tekiz. Yani Kastamonu merkezde tekiz. Her işte olduğu gibi bu işte de işi sevmeleri gerekiyor. Yani bu aşırı özveri isteyen bir iş. Aşırı sevgi isteyen bir iş. Yani sevmezlerse yapamazlar. Teferruatı çok, çok titiz çalışılması gereken bir iş. Onun için bu işe gönül vermeleri gerekiyor.